Çok sayıda maymunun yaşadığı köye bir gün bu maymunları satın almak için bir tüccar gelir. Tüccar maymunun tanesini yüz dolardan alacağını ilan eder. Köylüler haklı olarak adamın deli olduğunu düşünür. Çünkü köylülere göre aklı başında bir adam başıboş maymunun tanesine yüz dolar hayatta ödemez. Buna rağmen birkaç köylü birkaç tane maymunu yakalayıp tüccara verir ve akabinde yüz dolarını alırlar. Bu haber kısa sürede yangın gibi yayılır ve köylüler maymunları yakalayıp tüccara satmaya başlarlar. Birkaç gün sonra tüccar maymunun tanesini iki yüz dolardan alacağını ilan eder. Tembel köylüler bu sefer daha büyük bir gayretle maymun yakalamaya başlarlar ve yakaladıkları maymunların tanesini iki yüz dolardan tüccara satarlar. Daha sonra tüccar bununla da yetinmeyip maymunun tanesini beş yüz dolardan alacağını duyurur. Bu haber köylülerin uykusunu kaçırır. Kalan altı yedi maymunu da yakalayıp tüccara beş yüz dolardan satarlar. Köylüler artık merakla yeni duyuruyu beklemektedir. Tüccar bir haftalığına evine gideceğini, döndüğünde ise maymunların tanesini bin dolardan alacağını söyler. Köylüler çok üzgündür çünkü ortalıkta bin dolara satacakları maymun kalmamıştır. Tüccarın bıraktığı eleman köylülere elindeki maymunları gizlice tanesi yedi yüz dolardan satacağını söyler. Haber yangın gibi yayılır. Tüccar maymunun tanesini bin dolardan alacağına göre maymun başı üç yüz dolar kar vardır. Ertesi gün tüm köylüler maymun kafesi önünde sıraya geçerler. Tüccarın adamı maymunların hepsini tanesi yedi yüz dolardan köylülere satar. Hatta zenginler toplu şekilde maymun alımı yapar. Köylüler aldıkları maymunlara iyi bakarak tüccarın dönüşünü beklerler. Fakat aradan bir hafta geçmesine rağmen ne gelen vardır ne de giden. Köylüler hemen tüccarın yardımcısına koşar fakat o da ortalıktan çoktan tüymüştür. İşte o an köylüler hiçbir işe yaramayan başıboş maymunlara yedi yüz dolar ödediklerini anlamışlardır. Fakat iş işten çoktan geçmiştir. Unutmayın, bedava peynir sadece fare kapanında olur.